Selam. Atölyemi yerleştirirken annemden kalan bir tığ buldum. Pembe, en sevdiğim renk. Ve bu tığla bir şeyler örmeye karar verdim. Bir paspas. Elimde fazlaca şu jüt iplerden vardı. Ve şunlardan. Bunlarla bir paspas örmeye çalıştım. Şu şekilde. Şu gördüğünüz orta bölümü ördüm. Daha büyük yapmak istiyordum. Genişlettikçe kenarları kulaklanmaya, balonlanmaya başladı. Çünkü örgü konusunda çok fazla bilgim yok. Söktüm, tekrar denedim, söktüm, tekrar denedim. Düzeltemedim maalesef. Belli bir yere geldikten sonra düzgün olan yerine kadar söktüm ve ne yapabileceğimi düşündüm. Vazgeçebilirdim ama vazgeçmedim. Elimde şöyle başka bir malzeme buldum ve bunu ikiye katlayarak şu şekilde dikmeye karar verdim. Ve neredeyse bitmek üzere. Bittikten sonra da üzerine şu gördüğünüz su bazlı beyaz tutkaldan süreceğim. Çünkü bu jüt ip çok fazla toz ve tüy kaldırıyor. Beyaz e, tutkalla tutkalladığınız zaman şeffaflaşanlardan tabii ki o beyaz görüntüsü gidecek, şeffaflaşacak ve o tüylerin kalkmasını engelleyecek. Vazgeçmek yerine yeniden bakıp tekrar düşünüp ne yapabilirim diye başka bir yol bulmak gerekiyor. Eğer siz ararsanız o yol mutlaka bulunur.